Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce şunu söyleyelim, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve ayrı...
Ve kalp atmayı da unutmayın.
Evet. Ve e, çekmemizi istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Şimdi bugün size bir sürprizimiz var.
İstediğiniz bölümleri yaparız, istediğiniz çekimleri.
Evet, bugün size bir sürprizimiz var. Bu kanalda ilk kez açıyoruz bunu.
Evet.
Ada'nın çok istediği bir bebekti bu.
Evet. Köpeğini ben çok sevdim.
Our Generation'dan Meagan. Tatam. Merhaba Meagan, çok güzelsin.
Merhaba.
Maviş maviş, Ada maviş olduğu için maviş tercih ettik biz. O yüzden Megan'ı seçtik. Ada sarışın. Saçları da sarı sarı Megan'ın. Hmm, köpüşü de var, çok tatlı.
Bir de köpekçik var. Çok tatlı.
Hep beraber açıp bakalım ister misiniz?
Benim en sevdiğim köpüş.
İnceleyelim bakalım hangi aksesuarları varmış, ne gibi özellikleri varmış, değil mi?
Evet, cepleri var burada.
Çok...
Ben anladım şimdi.
Evet. Hadi açalım kutuyu hep beraber. Sabırsızlanıyorum.
Çok kutu bu. Bu büyük kolye bence.
Kutumuz burada dursun.
Kolyeye benzettim ben şunu. Bir de şunu kolyeye benzettim.
Evet, kutular koliden, koli malzemesiyle aynı zaten anneciğim.
Gel.
Megan'ımız burada.
Megan'a.
Köpüşüyle beraber. Çok tatlı.
Ben ya ben köpüşün adını Peluş koyacağım.
Tamam, Doruk adını koydu bile. Megan'ın adı vardı zaten. Değiştirirler mi bilmiyorum. İsterseniz siz de bebeklerinizin adını değiştirebilirsiniz. Kutuda yazdığını kullanmak zorunda değiliz.
Evet.
Köpüşümüzün adı da Peluş. Şimdi köpüşümüzün burada çok tatlı küçücük malzemeleri var.
Peluş hayvan olduğu için tarağı var, yemi var, kemiği var.
Evet, çok tatlı. Şimdi bunları açalım. Bakar mısınız ne kadar tatlı aksesuarları var. Açalım heyecanla. Bakalım bakalım. İstersen Doruk'cum sen aç bunu.
Bunu açacağım. Ben bunu çok zannetmiştim ha.
O ne biliyor musun?
Köpek maması.
Evet, köpek maması.
Çıkmıyor bile ya.
O bütün halde koymuş öyle.
Hmm. Kaybolmasın diye.
Evet, küçük küçük olursa sonra saklaması daha zor olur. Burada da kemiğimiz var. Böyle açacağız ona, koşacak, alacak.
Hmm. Nam nam sen bunları ye bakalım.
Evet, burada da oynamamız için topumuz var.
Burada da tarak.
Köpekler topun peşinden koşmayı da çok seviyorlar çünkü.
Evet.
Burada da köpüşümüzün tarağı varmış. Bakar mısınız, minicik pati şekli koymuşlar buraya. Küçücük bir detay. Çok tatlı, gördün mü anneciğim?
Hı-hı.
Köpüşümüzün kulaklarını tarayabiliriz. Buralarını da tarayabiliriz. Tüylerinin kuyruğunu, evet. Bebeğimizin de saçlarını tarayabiliriz. İpek gibi pırıl pırıl yumuşacık saçları var. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ben hiç bebekte bu kadar saç görmemiştim bu arada. Gerçek saç gibi. Yumuşacık. Şapkası da çok tatlı, pembiş pembiş. Burada da beyaz bir pompon detayı var. Bebeğimiz mavi gözlü. Ve burada çilleri var. Çok sevimli durmuş. Çok tatlı durmuş.
Bakayım.
Bak anneciğim. Ay, bebek düşüyordu.
Noktalar.
Evet bak, çil yapmışlar.
Şimdi.
Evet, elbisemiz gri renkte ve Doruk'un dediği gibi başta küçücük cepleri var ona göre. Çorabımız da puantiyeli ve yağmur çizmelerimiz var.
Evet ama çıkmıyor.
Evet. Çıkabilir de, yani çıkıyor aslında ama biraz zor çıkıyor. Tek.
Bebek dediğim bununla oynayamaz.
Evet. Şimdi sen de taramak ister misin köpeğinin saçlarını?
Hı hı. Bu arada ben hiç bu kadar yumuşak bir köpüş görmedim.
Köpüş mü görmedin? Evet, çok yumuşak değil mi? Tüyleri köpeğin, köpüşün de tüyleri çok tatlı.
Dur ya. Bir de buraları da tarayabiliriz.
Evet, bütün tüylerini, her yerini tarayabiliriz.
Gerçek köpek olsa taramayın. Isırır size.
Evet, cepleri var burada Doruk'un dediği gibi çok tatlı küçücük iki tane cebi var. Alt bebeğimizin üst bölgesi yumuşak. Gördüğünüz gibi yumuşak dokulu. Etiketimizde nasıl yıkanması, nasıl kullanılması gerektiği, temizlenmesi gerektiği yazıyor. Ee, yüzü et, kolları et, bacakları da et. Şöyle yapalım. Evet. Çorabımız çıkabiliyor. Ve bacaklarımız da et bebek. Kilot bile yapmışlar. <laughs> Ne kadar tatlı küçücük bir kilotu var. Evet.
Açtık.
Bacaklarını da açtık. Mayosu varmış gibi duruyor. Bu şekilde.
Herhalde. Herhalde bak.
Parlak bir kumaşı var.
Ben bunu şeye benzettim.
Yumuşacık ama. Neye benzettin anneciğim?
Ben onu şeye benzettim. Hmm. Hani ben şey bunu mayo sandım.
Giydirelim bebeğimizi.
Onu iyi şey sandım.
Hmm.
Kilodu.
Hmm.
Hmm. Kilot dışı maya.
Anladım. Kilodunun dışına mayosunu giymiş sandım.
Hı.
Evet.
Böyle şöyle çekelim tekrar.
Ben de böyleyim işte.
<laughs>
Her şeyi bir şeye çeviririm.
Çorabımızı da çektik.
Ayakları yumuşak değil.
Ayakları sert, et bebek gibilerden. Sadece vücudunu yumuşak yapmışlar. Çok güzel. İleride sana cici cici giysiler yapacağız Megan'cığım.
Sana da yapacağım ben.
Arkadaşlarımıza da öğreteceğiz nasıl giysiler yapıldığını. Değil mi Doruk'cum?
Hı hı, evet.
Çok güzel giysiler yapacağız Megan'a. Eğer siz de istiyorsanız size de öğretebilirim.
Köpeği de yapacağız.
Yaparken çekeriz videomuzu. İster misiniz? Yorumlara yazın, tamam mı? Arkadaşlar, bebeğimizin boyu kırk altı santim. Gayet büyük gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz ne kadar büyük? Çok güzel. Ve köpeğimiz istersek bileğinden çıkabilir ama bileğinden sonra tutturmamız e, gerekecektir. O yüzden buraya çok güzel bir, aç bakalım Doruk'cum tasmasına.
Gel. Tasma gel. Açıldı susam açıldı.
Evet, ben de takayım. Net bir şekilde anlaşılsın. Tasmamızdan köpeğimizi ayırabiliyoruz. Tasmamız da o kadar şık ki. Bakar mısın?
Kemik var.
Evet, pötikareli ve minicik bir kemik detayı var. Mavi. Demek ki köpeğimiz erkekmiş.
Hı.
Bu şekilde yeri var.
Erkek olduğunu biliyordum ben.
Şöyle klipsle. Tasmamızı istersek bu şekilde yanda tutabiliriz. İstersek ortada tutabiliriz. İstersek de bu yanda tutabiliriz. Yanda güzel oldu sanki.
Öyle durmasın bence.
Nasıl dursun?
Anlaşılmıyor.
Ortada mı dursun?
Hı.
Tamam.
Öyle.
Şimdi köpüşümüze mama vermek ister misin?
Evet.
Hadi bakalım köpüşçüm. Yemeğini yemek ister misin köpüş?
Öbürünü de koyayım.
Hadi sana mama vereyim istersen. Al bakalım akıllı köpüş. Sen çok tatlı bir köpüşsün. Meagan. Ben Meagan köpüşü seviyorum. Çok tatlı benim köpüşüm. Hmm, aferin sana akıllı çocuk, aferin.
Bitti.
Yakala bakalım, yakala. Hop. Al sana, al sana kemik, al sana. Yakala. Bravo.
Aferin sana uslu çocuk. Aferin oğluma, aferin. Hadi bakalım bugünlük yeterli mi tatlı köpüş? Tüylerini de tarayalım. Doruk çok sevdi Megan'la köpüşümüzü. Ne kadar keyifli oynuyor. Sizin de seveceğinizden eminim. Çünkü çok güzel bir bebek bebek yapmışlar. Biz çok beğendik. Belis Ada ile Doruk çok istiyordu uzun süredir. Ee, babası yurt dışına gittiğinde aldı. Değil mi oğlum?
Hı hı. Dur.
Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, e, abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve videomuzu sonuna kadar izleyin. Bir sonraki videomuzu da mutlaka izleyin. Eğleneceğinizden eminiz. Bizle kalın, sevgiyle kalın. Aa, bir de detay unuttuk Doruk.
Hı.
İlerleyen zamanlarda bebeğimize ve köpeğimize giysi yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Diğer videolarımızda mutlaka karşınıza çıkacaktır. Ee, siz de bebeklerinize giysi yapmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla sizlerle olacağız. Hoşça kalın.
Ya da oyuncak hayvanları da.
Evet. Hoşça kalın.